Arkadaşlar, ben Roblox, hatırlıyorsunuz. Bir videoda bir bir şey olmuştu. Volkan diye bir birisi vardı Mickey Mouse'un videosunda. Ve ben Yusuf'tum. E sonra kendine geçmişti Yusuf. Ve iki tane Yusuf oluşmuştu. Ve Piyano Roblox olmuşum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kötü oldum artık.
Çığlıklarımı kimse duymaz.
Volkan vardı ya arkadaşlar. O buraya gelip beni alt çalışacak. Abi buraya hiç kimse gelmiyor. Bakın Brookhaven gecesinde gece üç şeytanı saatinde herkes burayı gördüğünde giremez. Giremez. Niye deyin hele bir abi? Niye? Çünkü abi burası benim lanetim efekti olduğum için yapılmıştır. Ve burayı ben kendi tek başıma yapmıştım. Ve sonra kafayı yedim. Hadi videoyu daha fazla uzatmayalım, başlatalım. Abi biliyorsunuz ki size bir şey diyeceğim. Okan yok. Görünmez Okan. Okan görünmez oldu. Ben de onu yakalamaya çalışacağım. Challenge böyle. Tamam. Ben şurada durup bir dans etmem gerek. Ben dansçı severim arkadaşlar. Hemen ettik dansımızı. Vay be. Burası neresi? Ne yazıyor abi burada? Roblox Piyan. Roblox'un yerine hoş geldin. Ama şeytanın da tekisi oldu. Piyano Roblox. Ne cidden? <laughs> Sanki yapmışım gibi. Ana Piyano Roblox burada dans ediyor arkadaşlar. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar, Piyano Roblox dans ediyor. <laughs> Ben daha fazla uzatmadan gideyim. Arkadaşlar.
Gördünüz mü? Kan merdivenlerden çıktı. Ha!
Ha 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 ha. Geldim piyano bak. Bu nereye gitti? Cidden yazı doğruymuş cidden. Bu piyano bak senin içinde şeytan var.
Volkan'ın görevi beni yemek. Volkan arkadaşlar polis. Ve buranın güvenlikçisi görevli oldum burada. Setim değiştim.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Yani artık Volkan burada duracak. Saklanmaya çalışacak. <laughs> Yani arkadaşlar eğer ben kola içersem bozulurum, suya da yersem de. Abi bende kola var ya. Volkan Efendi görevli. Arkadaşlar duydunuz mu? Volkan'da kola var. Beni bana içerse eğer onu öldürürüm ben. Direkt abi tellerim bozulur. Tamamdır Volkan Efendi. Şimdi bunu bir kart buldum. Haritaya gideyim. Abi az önce bir o box mı geçti oradan? Evet.
Evet. Ben geçtim.
Abi sesleri duyuyor musunuz? Az önce ses geldi. Piyano o box'ın sesi geldi. Piyano box eğer çıkarsan kola üstüne atarım.
Ne diyorsun sen amına koydum. Aa, burada balta varmış. Ya, kim yaptı lan bunu? Bu kutu abi ne yapıyor biliyor musunuz? Size bir işe yarıyor. Aç o kutu kart. Eğer o kutuyla buraya basarsanız bir şey açılıyor. Şu anda abi Volkan o kutuyu buldum. Merdivene bastı. Artık bunun
Hmm. Allah'ım inşallah piyano box yoktur. Ne? Abi niye bir şey yok? Niye bir burada hareketli? Ya bir ya he, he, yok hayal şu hareketli değilmiş. Ben de bu bisikletleri piyano box sandım. Ay. Ay abi piyano box mı bu?
Tamam abi. İyi, ne oluyor burada? Piyano hareket mi etti öyle az önce? But the boy, but the boy, but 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 the boy, A U Q S, E E E U Q S, error, error, E E. Aa, kaçma zamanı.
Bir yana bak. Lan karşı olmak neymiş? Görürsün.
Sen. Aa, bırak beni Piyano Box. Aa, bir kemik var burada. Dun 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 dun. Aa! Aa!
Abi Okan tekrar doğdu.
Anam, burada kemik var, tekrar doğdum. Eyvah, Piyano Box arkamda. Aa! Abi balta. Gelme. Piyano Box sakın gelme.
Demek ki de kan içinde.
Aa!
Öldürdüm görüyor. Şimdi sıra sende Okan.
Hayır Piyano Box gelme.
Görürsem ne olur? Eyvah, balta var.
Hoppa. Aa! Aa! Senden intikamımı alacağım bir gün. Okan. Üzgünüm ama oyunu kaybettim maalesef. Evet. Yani artık kaybettim. Kaybettim. Arkadaşlarım Piyano Box kaybetti ya. Tamam. Tekrardan başladı.
Görürsem ne olur he?
Gelme.
Ha, ıskaladım.
Okan.
Sen benim kolumu kestin ama bana bir şey olmaz. Elektrikler güçlü.
Öldüm Volkan Efendi. Kafamı keserek büyük bir
hata ettin. <laughs> Ha. Bunu ben catnap'tim mi? Ben eskiden bir piyano bastım ve kendim işte. İyileştireceğim seni kedi. İyileştir. Volkan Efendi, Volkan Efendi. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Hadi bay bay. Arkadaşlar ilk önce piyano, ilk önce arkadaşlar benim dikkati dağıtmak için işte piyano box halim için adamların gözlerini yakıp onları öldürüyordum. Ve bu da tehlikeli hatalı tabela. Niye? Size bir şey diyeyim arkadaşlar. Bu hatalı tabela bize bir uyarı anlatıyor. Bir de arkadaşlar bu da insanları yemem için şey yapılmış. E, silah tehlikelisi. Hadi bir like, bir abone, bir zincirleri açma, bir, ab bir abone olun. Bir de kalp atın, bir de yorum atın arkadaşlar. Hadi bay bay, sizi öpüyorum. Sizi öpüyorum. Hadi buradaki videoyu kesiyoruz.